Bayrak Radyo Televizyon Kurumu Gazimağusa Bürosu olarak aktüel haberlerin yanında özel haberleri de ekranlarınıza getirmeye çalışıyoruz. Bugün ülkemizde yeni yeni üretilmeye başlanan ejder meyvesini sizlere tanıtacağız.
Pandemi süresinde alternatif bir iş kolu olarak ejder meyvesi yetiştirmeye başlayan Mustafa Uluçay, üreticilik hikayesini B R T ile paylaştı. Uluçay, pandemi süresinde iş yerinin kapanmasıyla ejder meyvesinin bitkisini yetiştirmeye başladığını söyledi.
Gerçekten çok lezzetlidir ve zaten birçok şeye de faydası vardır ve şeker hastaları için de birebirdir. Yani direkt kan şekerini yükseltmez. Şimdi e, bakımı çok zordur. Yani biz ilk başta bu kadar zor olacağını tahmin etmezdik. Çünkü bunları öyle ekte bırak da sadece sulayla olmaz. Bunların e, bağlaması var. Ondan sonra salkıtması var şeyinden arkada da gördüğünüz gibi. Ve e, en zor tarafı da e, çiçek açtığında akşam dokuz buçukta açar. Sabah on birde o çiçek kapanır. Her gece gelip büyük bir disiplinle onları tozlamanız lazımdır. Çünkü bu işi arı yapar ama etrafta arı yoksa bu iş olmaz. Her gece gelip tek tek hepsini fırçayla tozlamak lazımdır. Ne çok sıcak olacak ne çok soğuk olacak. Çok soğuk olursa bitkiler strese girmeye başlar. Çok sıcak olursa da gene strese girmeye başlar. Yani bizim iklimimiz uygundur ama mesela <clears throat> geçen kış aylarında, geçen seneki biraz don falan oldu. Ondan bazıları benimkilerin etkilendi. Yani sıcaklık olarak da yani çok aşırı sıcağa gelmez bunlar. Çünkü zaten çok aşırı sıcakla üstleri falan yanar. Onun için en güzeli profesyonel seranın içinde yapmaktır bunu. Sulaması da